Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Cyber Finance Telegram botunu inceliyor olacağız. Onun öncesinde bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı ve Telegram kanallarımıza katılmayı unutmayın. Hadi gelin detaylarına geçelim. Kendilerinin CFI diye bir tane tokenları varmış ve bunun kazanmak için aynı Notcoin'de, TapSwap'te, Hamster Kombat'ta olduğu gibi botu üzerinden bir airdrop kampanyası düzenliyorlar diyebilirim. Aslında bir süredir olan bir bot, fakat benim bu Telegram botlarında önem verdiğim şey, ki hepimizin önem vermesi gereken şey aslında projenin kendine bir topluluk oluşturup oluşturamadığına bakmamız gerekiyor. Buradan mesela kendilerinin Telegram kanallarına baktığımızda 750 binin üzerinde bir aboneye sahipler. Demek ki topluluk oluşturmayı başarmışlar. O zaman bu projenin içerisinde bulunabiliriz anlamına geliyor. Hani her projeyi çekmeyi çok isterim ama unutmamanız gereken bir şey var. Bizim katıldığımız projelerin büyük bir kısmı çöpe çıkacak. Bir kısmı verecek, bir kısmı vermeyecek. Hele ki Telegram'da büyük bir kısmı vermeyebilir. Böyle bir gerçek var. Dolayısıyla hani bu sonuçta airdrop sürecinin bir şeyi, katıldığımız her airdrop verseydi zaten zengin olurduk. Ama madem ki bir topluluk oluşturdular, özellikle 1 milyon kullanıcıyı da dün itibariyle sanırsam aşmışlar. Dolayısıyla bizim de katılmamızda fayda var diye düşündüm. Dolayısıyla şimdi buna katılıyor olacağız. Bu arada videodan önce bir klan oluşturmayı, squad oluşturmayı denedim. Şu anda sanırsam sistemlerinde bir hata var. Squad olayını da bilmiyorsanız aynı Notcoin'de, TapSwap'te olduğu gibi yani bir arada olabilmek için grupça, ekipçe bir arada olabilmek için oluşturduğumuz bir şey. Ben onu oluşturunca zaten nasıl katılacağınızla alakalı hem videonun yorumlarına mesaj bırakıyor olurum. Oraya direkt olarak yazarım. Hem de Telegram'dan bir duyuru atıyor olurum tekrardan. Ne yapacaksınız? Öncelikle açıklamada ben her zaman olduğu gibi botun linkini bırakıyor olacağım. Oraya geldikten sonrasında botu başlatacaksınız ve Start Earning'e tıklayacaksınız. Sonrasında direkt olarak bot açılıyor ve sizin ekranda bir yumurtanız diyeyim, aynen zaten yumurta diye geçiyor. Bir tane yumurtanız oluyor. Şu an mesela yüklenme hatası verdi. Bu tarz hatalar her botta olabilir. Olduğunda yapmanız gereken şey şu 3 noktadan sayfayı yenile demek. Başka yapabileceğiniz bir şey yok. Bu tarz hatalar dediğim gibi gayet normal. Şu an gördüğünüz gibi giriş yapmış olduk. Burada yapmanız gereken şey, burada bir tane egg'iniz var ve bu egg'de ben de şu an 2 saatte daha yeni başladım. Ben de herhangi bir geliştirme vesaire yapmadım. Her 2 saatte ben de 100 tane şey topluyor. Saatlik 50 adet bu şeyinden topluyor. XCFI dediği puandan topluyor. Bu puan da ileride airdrop sürecinde büyük ihtimalle CFI tokenları dönüşüyor olacaktır. Yani kendi tokenına dönüşüyor olacaktır. Buradan sağ altta bir tane boost sekmesi var. Bu boost sekmesi üzerinden yumurtanızı geliştirebiliyorsunuz. Mesela geliştirelim bakalım. Geliştirdiğimizde 2 saatte birden 3 saatte bir topluyormuşuz ve Bu şekilde daha şey olabiliyor, işte daha uzun süreli olabiliyor. Mesela Hammer var. Bunu geliştirdiğimizde ne oluyor bakalım. Bizim şuradaki saatlik kazancımızı arttırıyor. Mesela 50 yazıyor ya saatlik kazanç kısmında. Onu arttırıyor Hammer'da. Yani saatlik kazanç için Hammer'ı arttırmanız lazım. Yumurtayı toplama sürenizi arttırmak için de Egg'i arttırmanız lazım boost kısmından. Burada Earn kısmı var. Earn kısmındaki görevler bizler için gayet güzel. Buradan giriş yaptıktan sonrasında klasik görevler aslında işte Cyber Finance'ın Twitter'ından takip et, Telegram'ına katıl gibi görevler. Hatta mesela şuradan Telegram'ına tıklayacağız. Katıl diyeceğiz. Döndüğümüzde bize direkt olarak ödülümüzü verecek. Bunları yapmanızda fayda var. Neden fayda var? Çünkü bu en başta verdiği puanları alarak şey yapabilirsiniz. Şuradaki mesela şu an bana verdi sanırsam. Geri gelelim. Aynen. 2100 küsür verdi. Buradan bu sekmesine geleceğim. Bu sefer hammer'ımı yükselteceğim. Yumurtamı yükselteceğim ve bu şekilde hem saatlik kazancımı arttıracağım hem de şeyimi arttıracağım. Yumurtayı toplama süremi arttıracağım ve bu da doğal olarak bizim daha hızlı bu projenin içinde gelişmemize yardımcı olacak. Gördüğünüz gibi ben daha yeni bota girmiş olmama rağmen 6 saatte bir toplayabiliyorum ve saatlik olarak da nereden baksanız 120 bu puanından kazanıyorum. Tabii ki de bunu ne kadar fazla arttırırsanız sizin için o kadar iyi diyebilirim. Dolayısıyla en başta bu earn kısmındaki bütün görevleri yapmanızda fayda var. Ben tek tek boş yere göstermeyeceğim. Hani geleceksiniz, tıklayacaksınız, yapacaksınız ve puanınızı alacaksınız. Aynı şekilde bu earn kısmında bir tane de Iceberg diye şey var. Bu da sanırsam bir tane Telegram botuydu aynı şekilde. Bunun da görevlerini yapabilirsiniz. Zaten bakarım bu Iceberg de güzelse bunun da videosunu çekip sizleri bilgilendiriyor olurum. Her zaman olduğu gibi invite kısmı var. Davet ettiğiniz arkadaşlarınızdan %10 miktarında bonus kazanıyorsunuz. Onlarda sanırsam bir katkısı var, tam orasını bilmiyorum, onunla alakalı bir şey yazmamışlar. Burada onun haricinde gösterebileceğim başka tek şu şey kısmı var. Hani ligler var. Ligler zaten klasik, bunu anlatmama gerek yok diye düşünüyorum. Join or create a squad kısmı var gördüğünüz gibi. Burada squad'la beraber ödüller kazanabiliyorsunuz sanırsam. Bunu da dediğim gibi ben squad oluşturmaya çalıştığımda şu anda bir hata veriyor. Hatta şuradan tekrar sizlerle beraber göstereyim. Gördüğünüz gibi geldiğinizde bir hata veriyor. Dolayısıyla ben şey yapacağım. Bunu bir kontrol edeceğim. Ondan sonrasında zaten sizleri tekrardan bilgilendiriyor olurum. Genel olarak Cyber Finance ile alakalı anlatabileceklerim de bu kadar diyebilirim. Ekstra ekleyelim. Şöyle bir çekiliş tarzı bir şey yapıyorlar. Gördüğünüz gibi kendi Telegram kanallarında 1 milyon kullanıcıya özel kişi başı 100 dolar veriyormuş. 10 tane kişiye dağıtacaklarmış bunu. Yani toplamda 1000 dolarlık bir çekiliş yapıyorlar. Burada şansınızı deneyebilirsiniz. Ben şanssız <laughs> olduğum için büyük ihtimalle hiç uğraşmayacağım bile ama gerçi şey yapıyor işte, retweet vesaire yaptırıyor. Bunları zaten az önce botun içerisinde yaparken yapıyoruzdur büyük ihtimalle. Dolayısıyla katılıyor olabiliriz ama çıkacağını sanıyor muyum? Hiç sanmıyorum. Yine de sizlere söylemek istedim. Siz katılın. Çıkarsa zaten inşallah bizlerden birine çıkar. Hatta ben de şansımı deneyeyim bakalım. Zaten çıkmaz ama şansımızı deneyelim. O zaman genel olarak bu video bu kadar diyebilirim. Aklınıza takılan, sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlardan veya Telegram sohbet kanalımızda bana ulaşabilirsiniz. Hepinize iyi günler, bol kazançlar diliyorum.